Aracımız 2004 model Mercedes E200. Aracımıza yedek anahtar yaptık. Bu müşterimizin kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. Yapmış olduğumuz anahtarı bir test edelim. Aracımızı çalıştırdık. Bir de kumandalarını test edelim. Kapanması aktif. Açması aktif. Kendi müşterimizin çalışan anahtarı, onu da tekrar deneyelim. Kendi anahtarıyla da çalıştırdık. Kendi anahtarların kumandasını tekrar test edelim. Kapanması aktif. Açması aktif. Sizin de böyle bir aracınız varsa, yedek anahtar ihtiyacınız varsa bizimle iletişim kurabilirsiniz.